Uzun yıllar sonra Özgü Namal tekrar ekranlara döndü. Kızıl Goncalar dizisiyle dizi hem çok sevildi hem çok eleştirildi. Bazı kesimlerce hatta RTÜK tarafından ceza bile yedi ama ben diziyi seviyorum. Özgü Namal'ın da zaten doğum günüymüş ve kırk beş yaşını kutlamışlar. Gerçekten de mükemmel bir oyuncu. Yaşını saklamıyor. Doğal güzelliği var ama yüzündeki kırışları da görüyoruz. Oyunculuk gerçekten de budur. Ayrıca o görüntüleri de şimdi hep beraber izleyelim nasıl kutlamışlar.
Hadi dilekler, dilekler, dilekler.
Utandım. Ah, çok utandım. Allah'ım iki bin yirmi beş yirmi altıya kadar üç yüz bölüm.
Bir tane daha kaldı. Bir tane daha kaldı. Neşeli bir, neşeli bir yıl olsun. Çok neşeli, güzel bir yıl olsun.
Artık neşe gelsin.